Kuş sesleri geliyor herhalde ama benim sesim biraz kötü. İşte bu havalardaki dalgalanmalar sesi biraz böyle şey yaptı. Yüksek sesle konuştuğumda bozuluyor. Onun için hafif ve alçak sesle konuştuğumda çok belli olmuyor. İşte Kampüs Üniversitesi'nin ayrıcalığı bu. Ee, işte yeşillik, ondan sağ taraf orman, sol taraf deniz, kuş sesleri, bahar da geldi. Ee, ne kadar güzel bir ortam. Yani bu şehrin kargaşasından, gürültüsünden aslında şehre elli kilometre mesafede, hem şehrin içinde hem şehrin biraz dışında okumak için son derece ideal bir e, ortam. E, Işık Üniversitesi'nin Şile kampüsündeyiz. Aslında programın e, tarihiyle Işık Üniversitesi'nin tarihi birbirine eşit. E, program da doksan altı yılında başlamıştı. Işık Üniversitesi de akademik hayatına doksan altı yılında başladı. Beraber başladık esasında. E, ikimiz de programda Işık Üniversitesi'nde yirmi yaşında, yirmi yaşında yaşımızı tamamlıyoruz. Değerli konuğumuz Işık Üniversitesi'nin İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümünün Başkanı Profesör Doktor Sayın Sait Saygın Eyüpgiller hocamız bizlerle birlikte. Değerli hocam, şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Peki bu yirmi yılda neler değişti? Hani öğrencilere bir şeyler öğretiyoruz biz. Peki üniversitede öğreniyor mu bu süreçte?
Ee, üniversite de kendini aynı oranda geliştirmek zorunda. Dünya hızlı değişiyor. Ee, öğrencilerimiz yirmi yıl önceki öğrenciler değiller.
Hı hı.
Biliyorsunuz doksan sonrası doğan e, Y kuşağı denilen kuşak e, çok farklı düşünen, çok farklı algılayan, çok farklı hareket eden bir kuşak.
Hı hı.
Benim de çocuklarım var o yıllarda doğan.
Hı hı.
Onlardan da gözlemliyorum. Tabii öğrencilerimiz de bizim çocuklarımız, onları da aynı şekilde e, zamanın değişen şartlarına göre biz de üniversitenin eğitim stratejilerini e, uyarlıyoruz. Üniversitede bir yandan öğreniyor.
Aslında yirmi yıl e, kısa bir süre ama bu kısa bir sürede çok şey tekamül etti. Öyle değil mi? Hani yurt dışına açıldık, yurt dışı ile işbirliği yaptık, akademisyen bazında, öğrenci başın, e, bazında, değil mi?
Çok doğru. Çok doğru. Çok doğru. Bu yirmi yıl aslında bildiğiniz gibi internetin e, dünyada yaygınlaştığı, yaşamımızın içine hatta cebimize kadar girdiği bir dönem oldu.
Kesinlikle.
E, bunun olumsuz yönleri de var mutlaka ama e, çok büyük bir iletişim çağı, çok büyük bir yenilenmeyi zorlayan çağ. Bu dönemin içerisinde e, buna uyum sağladı.
Hı hı.
Üniversitemiz hem kampüs olarak büyüdü, kampüs imkanları olarak büyüdü. Öğrenciye sunduğu global imkanlar açısından da gerçekten aşamalar kaydetti.
Peki hani e, yenilenen üniversite diyoruz, öğrenen üniversite diyoruz. Bu süreç içerisinde üniversite neyi öğrendi? Hani üçüncü nesil üniversite diyoruz, üçüncü kuşak üniversite diyoruz.
Evet.
Bunu biraz açabilir miyiz?
Evet. Aslında e, yenileşim kavramıyla Işık'ta yeni bir e, dönem başlattı üniversitemiz.
Hı hı.
Bu yenileşim kavramı e, hem üniversitenin e, ilişkilerinin yenilenmesi, dünya ile bağlarının, öğrencinin ve e, öğretim elemanlarının e, birlikte geliştikleri, hayatın içinde, eylemlerin içinde geliştikleri bir dünya demek. Özellikle bilim, teknoloji e, ve sanatın birleştiği bir e, anlayışımız var. STEAM dediğimiz Science, Technology, e, Engineering, Mathematics ve bunların arasına Işık Üniversitesi'ne özgü olarak sanatı da ekledik.
Engineering, Mathematics. Hı hı. Hı hı.
Çok kapsamlı bir güzel sanatlar fakültemiz var. Çok değerli öğretim üyeleri ve
Hı hı. Aslında bu sözünüz kestim ama STEAM veya STEM diyor ki parçalar tek başına kalmasın, parçalar bütünleşsin.
evet.
Yani e, holistik dediğimiz büt, e, bütünsel bir yaklaşım.
Evet.
Şimdi bu işletme için de geçerli, sizin dalınızda, üniversite için de geçerli.
Gerçekten.
Yani mesela işletme açısından konuştuğumuzda bir iş yeri var, hani staj dediğimiz olay. Bir derslerin verildiği bölüm var, bir yabancı dil bölümü var, bir bilgisayar bölümü var. Dolayısıyla bunların her biri kendi içinde iyi çalışabilir. Ama kendi içinde iyi çalışması yetmez, bir de bütünsellik arz etmesi lazım.
Evet. Bu bütünleşmeyi biz e, staja da öğrencileri hem derslerde hem derslerin dışında e, hazırlayarak gerçekleştiriyoruz. Nitelikli stajyer programı dediğimiz altı ayda bir öğrencileri üç gün kampa alıyoruz.
Hı hı.
Bir staja gittiğinde orada nelerle karşılaşacak? İnsan ilişkileri açısından kullanacağı beceriler, kendisini oraya kabul ettirme açısından hangi araçlara ihtiyacı var?
Davranış açısından değil mi? Hı hı.
Bunları bir güncelleme yapıyoruz. Sonrasında da bir yarışma yapıyoruz. Kazanana en iyi stajı biz sağlamış oluyoruz.
<laughs> Aslında bir staj simülasyonu.
Hem gittikleri yerde daha verimli oluyorlar. Staj simülasyonu oluyor. Çoğunlukla da gittikleri yerde sonrasında bir e, istihdam e, imkanı tanınmış oluyor. Bu bizim güçlü yönlerimizden birini oluşturuyor.
Hani e, bizim zamanımızda ya da işte doksan kuşağının önceki zamanda e, mezun olduğumuzda hep şunu derdik: sudan çıkmış balık gibi. Hani okuduklarımızla iş dünyası birbirinden çok farklı.
Doğru.
Değil mi? Şimdi bu ortadan kalktı.
Evet.
İşte bu da öğrenilen bir kavram.
Kaldırmaya çalışıyoruz. Bu yönde e, şöyle bir projemiz de var. E, dersler kendi içinde öğretim üyelerinin kendi en iyi şekilde görevlerini yaptıkları çalışmalar. Ama derslerin aslında birbiriyle örülmesi lazım.
Hı hı.
Örneğin bir bilgisayar becerileri kazandıran dersle bu becerileri kullanacağı muhasebe, finans, pazarlama araştırması derslerinin birbirine örülmediği durumda e, bir kolun diğer kolundan haberi olmuyor.
İşletme. Aynı şeyi yabancı dile ekleyerek de söyleyebiliriz.
Yabancı dilde aynı şekilde yabancı dil, mesleki dil e, derslerimizi yine bu imkanları e, burada öğrendikleri becerileri kullanabilecekleri derslerle örmeye özel bir önem veriyoruz.
Hı hı. Peki bunlar çok güzel ama e, değerli Sait Hocam, e, öğrenci nasıl olmalı? Siz esas onu söyleyin. Yani öğrencinin bunları istemesi lazım esasında. Hani içten gelen bir kavram şey olması lazım, bir ruh olması lazım.
Çok doğru, çok doğru. Bizim öğrenciye vermek istediğimiz kavram sorgulayıcı olmak, dünyaya açık olmak, dünya insanı olmak.
Hı hı.
Sadece yerel kendi bölgesinde, kendi mahallesinde çalışan çocuk değil, dünyayı amaçlamış, mesleğini her yerde yürütebilecek insan olmak. Örneğin bizim işletme programımızda muhasebe denetim programımız bu mesleği İngiltere'de de yapabilecek şekilde beceriler kazandırmak ve o ülkelerin sınav programlarına da kendilerini hazırlama şeklinde oluşuyor. Bu dolayısıyla sadece kendi e, mahallesindeki serbest mali müşavir olarak çalışacak değil, yarın gidip dünyanın herhangi bir ülkesinde en iyi bir şirkette, en e, üst düzeyde bir şirkette kendilerini hazırlamış olmaları.
Şu var, yani öğrenci çalışkan olacak. Hani e, kelime doğru olacak mı ama canavar, canavar gibi olacak. İçinden gelecek, cevval olacak.
Tamam, tamam.
Yani burası açık büfe. Sizden talep edecek. Hani olanlarla yetinmeyecek.
Evet.
Burayı bir limon gibi sıkacak.
Evet.
Ondan sonra işte bu lazım.
Evet.
Yani çalışkan olmak lazım.
Evet. Hedefi olmak diye de tanımlayabiliriz. Ee, genelde üçüncü sınıfın ikinci döneminde başlıyor öğrenciler.
Hı hı.
Ben ne yapacağım? Benim hedefim neresi diye. Bizim şu andaki çalışmalarımız ikinci sınıftan onları, yani birinci sınıf temel bilgiler, ikinci sınıftan yollarını çizmeye yönlendirmek.
Hı hı.
Yani bir konuya konsantre olup o konuda kendilerini yetiştirmek. O zaman okul bittiği anda kendilerini daha hazır ve özgüvenli hissediyorlar.
Askeriye de ana giriş kapısına nizamiye denir ya. <laughs> Üniversitenin de nizamiye kapısından girip de dört beş yıl sonra mezun olduğumuzda şunu diyoruz hep. Ya ne oldu da ben değiştim? Ee, çok farklı çıkıyoruz ama o sırada neler olduğunun farkında değiliz biz. Neler oluyor o sırada? Mesela Işık, Işık Üniversitesi olarak o dört beş yılda ne gibi şeyler öğrenciye veriliyor?
Şimdi e, öğrenciye en çok katkı e, kulüp çalışmaları dediğimiz veya üniversite sanayi işbirliği çalışmalarında veya çalışma asistanlığı, öğrenci asistanlığı dediğimiz hocalarla her yönüyle hem e, hem kendi kampüsümüzün içinde hem de hayatın içinde birçok aktiviteye öğrencilerimizi katıyoruz.
Sanatsal, sosyal, sportif, kültürel, değil mi? Sanat, branşı ile ilgili. Hı hı, hı. Dışarıda. Hı hı.
Özellikle kulüplerimiz çok aktif. ellinin üzerinde kulüp e, sanattan spora kadar, e, bilime kadar her konudaki kulüplerimizle iddialıyız.
Hı hı.
Spor e, alanında e, öğrencilerimiz başarılı e, performans gösteriyorlar. Bunların sonucunda aslında bir bütün olarak bir sınıfta okuyan veya bir dönemde birlikte okuyan insanlar aslında bir camia oluşturuyorlar.
Hı hı.
Bunun sonunda da e, mezunlar birbirlerini destekleyen, ileride birbirlerinin bazen iş arkadaşı, bazen hayat arkadaşı olabiliyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla üniversiteye hakikaten girdiğimiz gibi çıktığımız bir ortam kesinlikle olmuyor.
Şimdi sizin kökeninize baktığımızda yani tahsil olarak olağanüstü şeyler var. Yani Galatasaray Lisesi var, işte ODTÜ var gibi, e, yurt dışı var. E, peki yani ideali esasında hem sosyal öğrenci olmak hem de akademik yönden başarılı ol- olmak. Ama bu ender, bu zor bir olay, ikisini bir arada gerçekleştirmek. İş dünyasına atıldığımız zaman En çok neye dikkat ediyorlar? En çok neyi istiyorlar?
En çok e, çalışkanlığa bakılıyor aslında. Ama bu çalışkanlık bir şeyleri zorlarken sistemi zorlamamak, o sisteme uyumlu olmak.
Güzel uyum da sağlamak.
Bu uyumlu insan aslında bir yandan sorgulayıcı, sistemin gelişmesine yönelik çaba gösteren bir insan olmalı. Hem de sistemi bozmaya değil, işleyişini hızlandırmaya, hızlandırmaya yönelik olmalı.
İleriye götürmeye, değil mi? Bir şeyler eklemeye. Güzel.
Genç kuşaklarda da bu tür öğrencilerimiz azınlıkta ama var.
Y kuşağı dedik de tamam, bunlar bizden farklı. Ee, beklentileri farklı. Ama bir yandan da pek çok şeye sahipler. Şimdi pek çok şeye sahip olduğun zaman e, belki hani e, ilerisi için dürtü de zayıf olabiliyor. Çünkü bir doymuşluk da daha genç yaşta baştan gelebiliyor. Canım yaparız. E, işte dursun, ileride yaparız. Aslında bu büyük bir tehlike bir bakıma. Tamam, bir takım şeylere erken sahipler ama bunu daha ilerlemek için kullanmak lazım. Tavsiye.
Burada e, ailelere rol düştüğünü, e, öncelikle ailelere düştüğünü buradaki çözümü, sonra bize düşüyor.
Hı hı. Sonra sizlere, üniversiteye.
Bizim e, onlara bir rehber olarak e, hayatın içinde nasıl tırnaklarıyla kazımaları gerektiğini göstermemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Güzel.
Bu da e, özellikle girişimcilik dersleri gibi hayatın içinden e, derslerle, sosyal bilim dersleri, biz onlara e, sosyal bilimde H S S e, kısaltmasıyla ifade ettiğimiz derslerde sinemadan efendim sosyal dallara kadar ama bir yandan da davranış biçimini öğreten e, hem düzenli ders şeklinde hem sohbetler, toplantılara katılma, kulüplerde çalışma e, şeklinde yol göstermemiz gerekiyor.
Güzel. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki şimdi şu var. Hani baktığımızda mükemmel bir kampüs, güzel ama ben bu kampüste beş yıl misafir olacağım diyelim. Sonra kendi başıma kalacağım ama bu sırada kendi başıma kaldığım zaman buradaki aldığım bilgilerle ilerleyeceğim. E, bunlarla kendi başıma kalacağım. İşletme sizin branşınız. Hem işletme için hem üniversite için genel olarak konuştuğumuzda. Ya hocam biz şu yönden diğerlerinden, hani iyi kötü babından demiyorum. Şu yönden farklıyız. İşletmede de farklıyız. Üniversite olarak da farklıyız. İşte misyonumuz, vizyonumuz da farklı. Var mıdır böyle maddeler?
E, bizim e, öğrencide dünyaya açık, özgür düşünen, sorgulayıcı olma yönündeki e, öğrenciyi kişisel gelişimini sağlamaya yönelik e, özendirme yönümüz diğer üniversitelerden e, daha ön planda olduğunu düşünüyorum. Bu da sadece ders veya sadece kulüp çalışmalarıyla değil, öğrenciyi aslında bir ortam içine sokma ve bu ortamın içinde gelişmeye özendirmeyle sağlanabilir. Kampüs ortamı aslında bir avantaj.
Hı hı.
İşte uzakta olma veya bir mesafe kat etme aslında kendi içine dönme imkanını da tanıyor insanlar.
Hı hı.
O hayatın karmaşasından çıkmayı, ama her an ulaşabileceğiniz şehrin içinde bir e, mesafedesiniz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, Biz öğrenciye en çok dünyaya açık, özgür, kendini geliştiren olmayı e, özendiriyoruz diye düşünüyorum.
Valla e, öğrencinin yahut da mezun olan adayın şu gözlerinin hani e, bebeğinin parlaması lazım. Şu kalbinin çarpması lazım. O ruhu hissetmeniz lazım. Ya farklı olan insanın yürüyüşü bile farklı esasında. Hani bunlara e, ilk beş altı saniyede işin rengi belli oluyor. Öyle e, uzun hani mülakatlara, işte testlere, bilmem nelere gerek yok. beş altı saniyede işin rengi belli oluyor. dört beş yıl çabuk geçiyor. Dolayısıyla o dört beş yılın her bir gününü, her bir saatini çok dolu geçirmek gerekiyor. Tabii ki üniversite bunları e, iyi bir şekilde karşılıyor. Ama bu yetmez. Hani sizin de e, daha fazlasını yapmanız gerekiyor. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Evet, bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar birlikte olmak ümidiyle esen kalın efendim.